Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. on üçüncü şuadan devam ediyoruz. Kardeşlerim, bunun gibi teselliye dair evvelce yazılan küçük mektuplar ara sıra okunsa ve meyvenin hususan ahirleri beraber mütalaa edilse ve hatıra gelen Risale-i Nur'un meseleleri müzakere olsa, İnşallah talebe-i ulumun şerefini kazandırır. İmam-ı Şafii Kuddesallahu sirruhu gibi büyük zatlar talebe-i ulumun hatta uykusu dahi ibadet sayılır diye ziyade ehemmiyet vermişler. Böyle medresesiz bir zamanda, böyle azap yerlerde, böyle yüksek talebelik yüzünden yüz sıkıntı da olsa aldırmamalı veyahut hayrul umuri ahmezuha deyip o meşakkatler yüzünden ferahla gülmeliyiz. Ama fakir arkadaşların çoluk ve çocuk ve idare ciheti ise musibette kendinden ziyade musibetliye ve nimette daha noksaniyetliye bakmak kaide-i Kur'aniye ve imaniye ve nuriye binaen yüzde seksen adamdan daha ziyade rahattırlar. Şekvaya hiç hakları olmadığı gibi seksen derece bir şükür üstünde haktır. Hem burada kısmetimizi almak, yemek kader ilahi tayin etmişti. Adalet-i rahmet bizi toplattırdı. Çoluk çocuk vazif-i hakikilerine emanet edildi. Muvakkaten o nezaret vazifesinden mezuniyet verdi. Nasıl ki bir gün bütün bütün elini çektirecek, edecek. Madem hakikat budur, hasbunallahu ve ni'mel vekil deyip teslim ile şükretmeliyiz. Kardeşlerim, bunun gibi teselliye dair evvelce yazılan küçük mektuplar ara sıra okunsa
<clears throat> İnsan fıtratı, kim olursa olsun, pozisyonu, işi, görevi, meşguliyeti ne olursa olsun, ala küllal her insan teselliye muhtaçtır.
Ferahlanmak, sırtındaki yükü aşağı indirmek, istikbala <clears throat> daha güzel bakmak ve baktırma noktasından <clears throat> meseleyi mütalaa edersek, demek ki Müslümanın çok önemli görevlerinden birisi, bakın, Peygamberimize e, sordular, mümin kimdir? Bak mümin, e, sorunun içerisinde cevabı var. Yani, İman ehli, Allah'ı bilen, İslam'ı yaşayan, İslamiyet'i yaşayan. Peygamberimiz buyurdu ki, mümin odur ki ülfet eder, onunla ülfet olunur. Ülfet. Yani gönül dostluğu. Kardeşin üzerindeki sıkıntıyı izale etmek. Bazen bir kelam, bazen bir cümle, bazen bir tebessüm insanların alemindeki bulutları ne yapıyor? Dağıtıyor. <clears throat> Şimdi Peygamberimizin sünnetine baktığımız zaman Peygamberimizin sünnetindeki ahval ne? Şefkatkerane ahval. Şefkat. Resulullah Aleyhisselam'ın meşrebinde öne çıkan özellik şefkat, müzaharet, yardım, uhuvvet, muhabbet, paylaşım. Bu nokta fevkalade önemli. Evet. Şimdi sağında hakikaten teselliye medar çok mektuplar var. İşte o mektupları insan okuduğu zaman ustadın dilinden, ustadın lisanından teselli ilgili bahisleri okuduğumuz zaman o sıkıntılar, o meşakkatler bir derece elhamdülillah izale olmuş oluyor. Evet.
Ve meyvenin hususan ahirleri beraber mütalaa edilse ve hatıra gelen Risale-i Nur'un meseleleri müzakere olsa,
Bakın burada Üstad Hazretleri açık konuşuyor. Mütalaa ve müzakere. Meyvenin ahir kısmı birlikte müzakere edilse, <coughs> Risale-i Nur'un bazı mühim meseleleri tezekkür edilse, tefekkür edilse, sathi değil, derinliğine anlayarak, yaşayarak, mana tabakalarına nüfuz ederek okunsa, İnşallah talebe-i ulumun şerefini kazandırır.
ulum şerefini kazanır.
Yani Kur'an talebesi, ilim talebesi şerefini kazandırır. Ne büyük bir nimet, ne büyük bir mazhariyet. Cenab-ı Hak ya, bu manayı içimizde büyütsün ve inkişaf ettirsin. Bakın, bunlar ahirette açılacaktı. Ahirete gitmeden iş, işin hakikatini burada <clears throat> iyi öğrenmek, talim etmek gerekiyor. Bakın.
Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti bir. Bir. Marifeti iki. Rızası, marziyatı üç. Bak. Muhabbet-i ilahiye, marifet-i Rabbaniye, <clears throat> rızayı ilahi dairesinde bir dakika. Üstad diyor ki, bir seneye bedeldir. Belki senelerdir. Senelerdir. Ha, bekaya ve ebediyete intikal etmesi noktasından bakınca nedir? Yani daimi bir visaldır diyor. Daimi bir visal. Allah. Bir dakikamız en az bir sene. Ha? O cümleyi buldun mu? Oku bakalım.
Hem bu dünyadaki, ben şuradan alayım abi. İşte hayatın hakikatına ve hukukuna ve vazifelerine ve manevi lezzetlerine bu dört mesele gösterir ki hayat zat-ı baki hayy kayyuma baktıkça ve iman dahi hayata hayat ve ruh oldukça hem beka bulur hem baki meyveler verir.
O anlar ne oluyor? Bekaya gidiyor yani. Ebedi sermedi levhalara giriyor yani. Evet.
Hem öyle yükseklenir ki sermediyet cilvesini alır.
Sermedi levhalarda görünecek ve gösterilecek. Arşiv. Devletlerin arşivi var mı? Bütün dairelerin arşivi var mı? Ya. Hakikat-ı Kur'aniye medar hizmetlerin, marifetlerin, fedakarlıkların, gayretlerin, din namına yapılan, sergilenen her şeyin arşivi nereye gidiyor? Bekaya gidiyor, ebediyete gidiyor. Layemut oluyor ya. Daimi bir visal. Ama o anın içine önce muhabbeti sok, sonra marifeti giydir, sonra Allah'ın rızasını esas yap, öyle yürü. Evet.
Hayatın bu tarzdaki hakikati bin derece kıymet kazanıyor.
Evet. Bin derece kıymet kazanıyor. Evet.
Ve bir saat devamı
Ha, bir saat var. Şu Hakikat-ı Kur'aniye'nin bir saat devamı
bir ömür kadar ehemmiyet alır.
ya bir ömür kadar ehemmiyet.
Ya Allah. Yani Leyla-i Kadir'deki sır. Bak. Leyla-i Kadir'in sırrı. Leyla-i Kadir, Kadir gecesi bin aydan hayırlı. Ne yapıyor? seksen üç sene ediyor. Şimdi burada tabi zaman zaman söylüyoruz, tekrarında fayda var. Niye Leyla-i Kadir seksen üç seneden hayırlı? Bakın, mücerret manada mekan ve zamanın kutsiyeti yoktur. Mekan ve zaman zarf gibidir. Bak, kanun her zarf içindeki mazruftan dolayı kıymet kazanır. Zarf var, bir zarfın içindeki mazruf. Şimdi Mekke'ye git. üç yüz altmış tane dağ. Taşları sert, sipsiyah. Değil mi? Sünnetullah kanunlarına göre ne bağ ne bahçe hiçbir şey yok. Değil mi? Ama bakın, Mekke bir zarf, mazruf, Kabe orada, Kabe. Beytullah orada. Medine bir zarf, kainatın incisi Efendimiz orada. Ravza-i Mütahhara orada. Zarf mazruftan kıymet kazanıyor. Niye mesela diyelim ki bu gece Kadir Gecesi niye? O gece zarf, mazruf, Kur'an indi. Bakın şimdi Allah bizim şuurumuzu arttırsın da.
Amin.
Ya bakın bir dakikası bin seneye mukabil ya. Bin, belki la yemut. Kur'an geceye iner, gecenin kıymetini bu derece yükseltirse, Kur'an'ın hakikatları, envar ve esrarı bir Müslümanın kalbine inerse ne olur? Ya, az düşünün ya. İşte la yemut, ebedi olur ya, bekaya gider ya. Ya, ya. Bu kalp cenneti firdevs olur ya. Kurbiyete gider ya. Allah. Allah'ı unutmayan bir gönül seması ne kadar derinleşir, ne kadar güzelleşir. Tarife sığmıyor ki. Ya. Marifet bir, muhabbet iki, muhabbet bir, marifet iki, marziyat üç. Bir de ubudiyet. İşte marziyetin içinde de bakabiliriz. Ubudiyeti külliye, tam bir abd-i muhsin manasındaki ibadet. Yani Cenab-ı Hak bizim marifetimizi, Allah bizim muhabbetimizi, Allah bizim marziyatımızı, Allah bizim taatımızı, ibadetimizi zayi etmiyor. Bekaya gidiyor. Ebede açılıyor. Sermedi levhalarda daimi Ya seyredilecek kayıtlar oluyor. Elhamdülillah. Böyle bir mazhariyet. Allah bu mana içimize atsın, inkişaf ettirsin.
Okuyabilir miyim?
Evet.
Zamanı olmayan zat-ı ezeliye münasebeti cihetinde uzun ve kısalığına bakınız. İmam-ı Şafii Kaddesallahu sirruhu gibi büyük zatlar talebe-i ulumun hatta uykusu dahi ibadet sayılır diye ziyade ehemmiyet vermişler.
Evet, bu sırrı.
Böyle medresesiz bir zamanda, böyle azap yerlerde, böyle yüksek talebelik yüzünden yüz sıkıntı da olsa aldırmamalı veyahut hayrül umuri ehmezuha deyip o meşakkatler yüzünden ferahla gülmeliyiz.
Tabii bu mektubun yazıldığı zamanlarda büyük sıkıntılar olmuş. Değil mi? bin dokuz yüz elliden önceki Türkiye, değil mi? Yani o safha evvel abilerimiz neler sıkıntılar çekmişler. Ama şimdi şu anda bir sıkıntı yok ki ya. Yok. Herkesin arabası var. Araba olmasa bile trafik,
Metrosu var.
metrosu var. Efendim. Eskiden mum ışığı, efendim kandiller, şimdi elektrik. Eskiden soba, şimdi kalorifer. Eskiden hasır, şimdi kilim. Değil mi? Eskiden hiçbir şey yok, şimdi çay, börek, çörek. Allah Allah. Bir meşakkat da kalmadı. Tembellikten başka, rehavetten başka, lakaytlıktan başka bizim neyimiz yok? Kusur nefislerde. Bizde bizde ya. Allah Allah. Bak. Şu sohbet. Firdevsi bir cennet gibi ya. Sohbetin tadı, marifetullah'a, esrar-ı ilahiyeye, esma ve sıfata medar sohbet oldu mu, kainatta en yüksek hakka, en kıymetli meselelerle ne oluyoruz? Meşgul oluyoruz. Hamden lillah minel ezel ilel ebed.
Evet.
Allah sebatımızı artırsın, ayağımızı kaydırmasın.
Amin.
Şu sohbetlerin kadir ve kıymetini bilelim ki marifete, muhabbete, maruziyete medar sohbetin bir anı belki ebedidir, belki sermedidir. Allah rıza dairesinde kabul etsin. Kabuliyet ve makbuliyet arşına medar öyle rahmeti ilahiyeden bekliyor ve gözlüyoruz.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. El Fatiha.